Komisyon ve komisyonun dinlediği raportörler, uzmanlarla beraber kırk üç kişi de sekiz ayda oluşturduk bu rapor ve planı. En önemli noktalarından biri de bir milli göç doktrini ortaya koyduk biz.
Evet.
Bu bir aslında devlet politikası önerisi. Biz Türk Devleti'ne yirmi birinci yüzyılda göçle nasıl mücadele edeceğini temel politika metnini yazdık, verdik. Buna karşı da milli göç doktrini ile şu an mevcut Türkiye'deki kaçak göçmenler ve göçmenler ve sığınmacıların dışında bakın e, Sahra Altı Afrika, Kuzey Afrika, Güney Asya ve Orta Asya üzerinden önümüzdeki otuz yıl içerisinde Türkiye ve Türkiye üzerinden de batıya yönelecek göçmen sayısının doksan milyon olacağı tahmin ediliyor. Yani turbun büyüğü heybede, içeride değil.
Tabii tabii tabii. Asıl gelen yani.
Asıl gelen, bu gelenle ilgili dört ilke üzerinden bu gelen büyük göçle ilgili nasıl mücadele edileceğini ve milli devletin ve sınırların ve ülkenin nasıl korunacağına ilişkin o devlet politikası önerisidir. Bu bizim ikinci büyük farkımız.
Peki.